Vesile olmasını diliyor. Hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz. Kongre program süreci şöyle devam edecektir. Divan teşekkürü oluşturulması, saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunması, faaliyet raporunun okunması ve ibrası, mali raporun okunması ve ibrası, İYİ Parti Ağrı İl Başkanımızın konuşması, siyasi konuşmalarımız, seçime gidilmesi, dilek ve temenniler ve kapanış olarak devam edecektir.
Hepinize ayrı ayrı teşekkür eder, saygılar sunuyorum. Değerli misafirler, çok kıymetli partimizden yol arkadaşlarım, İYİ Partimizin ikinci olağan genel kuruluna hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Parti kurucu il başkanı olarak görev almış bulunmaktayım. Ülkemizin son dönemde önemli merhalelerden geçiyor ve süreçte 20 yıldır ülkemizi yöneten iktidar yıprandı. Bu yıpranmanın getirdiği mental yorgunluğuna bağlı bizim gibi yeni kurulan genç, dinamik ve siyasi tecrübesi olan kadro ile kurulan partiler halkımız tarafından teveccüh gördü. Ekim 2017 tarihinde kurulan partimizin halkımıza günlüğüne taht kurmuş, kurulduğu günden süre içinde çalışan ülkemizin asıl gerçek gündemi belirlemeye başladı. Belirlenen ülkemizin kötülemekten ziyade gelinen nokta öne çıkararak vatandaşımız beklentilerini boşa çıkardığı olumlu, yapıcı bir üslupla partimizin çalışmalarını adeta güneş misali halkımıza aydınlatmak partimize olan ilgiyi artırmaktadır. Sonuç olarak iktidara yürüyen ve Cesurlar Hareketi olarak İYİ Partimizin her zaman Türkiye Cumhuriyeti laik, demokrat, güçlendirilmiş parlamenter sisteminin savunucusu olacaktır. Bu anlamda partimizin ikinci olağan genel kurulunda ilimize, partimize hayırlı olmasını diler, hepinizi sevgi, saygıyla selamlıyorum.
Açıklamış olduğum mali raporu ibrası için gündeme sunuyorum. 6 lira. Toplam gelirimiz 115 bin liradır. Kabul edenler kabul edilmiştir. Seçim için oy kullanımına başlıyoruz.
Ben Cengiz Alpaslan, İYİ Parti Ağrı İl Başkanıyım. Bugün ikinci olağan kongremizi yapmış bulunmaktayız. 2023 genel seçimde çalışmalarımız devam ediyor. 2023'te altılı masa devam ediyor. Ağrı'da da birlikteliğimiz devam ediyor. Ve bu birlikteliğimizi daha da gerçekleştirmek için aralıklı toplantılarda bulunacağız. Gelen adaylarla sıkı bir şekilde görüşmekteyiz. Ağrı halkı da Ağrı'ya yardım, Ağrı'ya gerçekten yararlı olan aday istiyor, karşılığı olan aday istiyor. Şu anda tek sıkıntımız o. Karşılığı olmayan bir adayın Ağrı'da karşılığı olmadıktan sonra seçilsen olur, seçilmesen olur. Kongremize katılım çok güzel oldu. Bizim ilçelerin tamamı katılımda bulundu. Ankara'da misafirlerimiz geldi. Kongremiz çok güzel bir şekilde geçti. İkinci olağanüstü kongremizde tek aday olarak kongreye katılmış bulundu. Yeniden delegelerimizin teveccühüyle il başkanı olarak seçildim. Bu bazda altılı masa devam ettiği sürece biz de kendi ilimizde altılı masada hangi aday olursa olsun anlaşarak biz Ağrı'ya yarar getiren, gerçekten Ağrılı olan bir aday istiyoruz. Karşılığı olan bir aday istiyoruz ve bu toplantılarımız devam edecektir. Bu konuda bugünkü olağanüstü kongremize katılan tüm delegelerimiz, il ve ilçe delegelerimiz hepsine teşekkür ediyorum. Hayırlı olmasını diliyorum.